Dört Mevsim Tarot'tan herkese merhabalar. Aralarda enerji, günlük enerjimiz nasıl, neler yapıyoruz? Aralarda da böyle sizden gelen soruları e, nasıl düzeltebiliriz? Bir de rahatsız olduğumuz bir konuyu da yine bugün dile getirmek adına bir video çekelim istedik. Şimdi tarot bakımlarında siz ne kadar açık, ne kadar net olursanız hani ona göre bir açılım yapabiliriz. Şimdi karşımızdaki insanlar gelip ya işte aç bakalım bana bir tarot. İyi de tamam da neye göre ben açacağım bu tarotu sana? Yani aşk hayatıyla ilgili mi istiyorsun, iş hayatıyla ilgili mi istiyorsun? E genel olsun. Tamam genel diyelim. Genelde sen ne öğrenmek istiyorsun? Biz aslında en çok istediğimiz şey hani belirsizlikler, o kafanızı böyle kurcalayan, sizi uyutmayan, sizi rahatsız eden konular neyse o konular üzerine hani en azından diyoruz ki artık insanların kafasında soru kalmasın. Her şey böyle netleşsin. En azından bundan sonra bizimle görüşmeyi bitirdikten sonra evet doğrusu buymuş, cevabı buymuş diyebilsinler. Sizlerden ricam lütfen bakım yaptırırken önce bir netleştirin konuyu. Eski sevgilinizin geri dönmesi mi? Sizinle ilgili ne düşünüyor mu? Eşiniz sizi aldatıyor mu? İş hayatında arkanızdan iş mi çeviriyorlar? Ne öğrenmek istiyorsun? Lütfen öncelikle kafanızdaki o soruyu netleştirin ve ondan sonra gelin. Böylece daha sağlıklı açılımlar yapmış olalım sizlere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere.